Arkadaşlar şu motorumun güzelliğine bakar mısınız?
Vay vay, Efekan da buradaymış. Lan fakir Efekan, ne yapıyorsun?
İyiyim zengin züppe Alperen, sen ne yapıyorsun?
Işıklarda bekle lan beni, yarış yapacağız seninle.
Ne? Yarış mı yapacağız Alperen, saçmalama kardeşim ya.
Ne oldu lan Efekan, korktun mu yoksa?
Hı? Ulan ne korkacağım be senden. Baksana oğlum motorumun güzelliğine, bu motor yarış motoru, sen beni geçebileceğini falan mı sanıyorsun?
Oho oğlum, sen yarışmadığına göre var ya harbiden korkaksın.
Ya ne korkacağım oğlum, senin bu külüstür arabandan mı korkacağım? Harbiden bak Alperen, kaşınıyorsun.
Evet oğlum evet, kaşınıyorum, hadi gel kaşı beni, hadi seni. Enayiye bak ya, beni geçebileceğini falan zannediyor.
Tamam ulan Alperen, tamam sen bilirsin. Bunu sen istedin kardeşim. 3, 2, 1, başlıyoruz. Şu enayiye bak ya, beni yenebileceğini falan sanıyor.
Bu külüstür motorla beni geçebileceğini falan mı sanıyorsun oğlum, sen yenileceksin.
Sen galiba konuşmayı çok seviyorsun kardeşim. Yarış okulun orada biter.
Ulan ben bu arabaya milyonlarca para harcadım, beni asla yenemezsin.
Hızlansana oğlum, bu kadar yavaş mı gideceksin?
Ulan şimdi sana göstereceğim ben.
45-40'tan Kerem komisere şehirde yarışan şahıslar var.
Durdurun arabaları, durdurun, tutuklusunuz.
Hı, peşimize polis takıldı. Kaç Alperen kardeşim kaç.
Durun dedim size, tutuklusunuz, durun.
Olamaz Efekan, ne yapacağız şimdi kardeşim? İleride çok fazla trafik var Efekan, ne yapacağız?
Yapacak bir şey yok kardeşim, kaçacağız, yakalanırsak tutuklanırız.
Efekan, Alperen sağa çekin, tutuklusunuz. Olamaz, ne yapıyor bu çocuklar, şehirde çok tehlikeli hareketler yapıyorlar.
Efekan kanka kaza yapacağım galiba, çok kalabalık burası.
Alperen kardeşim yakalanma sakın, aralardan kaç, yakalanma.
Efekan hızlan biraz kardeşim, yakalanacağız, hızlansana.
Durun yoksa ateş ederim, durun. Yarışan şahıslar sağa çekin hemen, polis sağa çekin.
Bizden kaçamazsınız, teslim olun polis.
Alperen ayrılalım, ben soldan gideceğim, sen oradan git.
Hı, ayrıldılar. Biri arabayı takip etsin.
Polis abi vallahi suçsuzum, bırakın peşimi, bırakın.
Sağa çek diyorum sana, sağa çek polis.
Kerem komiser bırak peşimi lütfen, bırak peşimi.
Efekan dur, çok hızlı gidiyorsun, kaza yapacaksın, dur.
Hayır. Aa!
Hı, olamaz, Efekan ve Alperen kaza yaptı.
<laughs> Canım çok acıyor. Yardım edin.
Olamaz, sıkıştım burada, yardım edin. <laughs>
45-96'dan tüm ekiplere kaza oldu. Acil olay yerine ambulans istiyoruz. Çarpışma sonucu feci halde yerde yatıyorlar. Ambulans, itfaiye ne varsa gönderin hemen. Efekan ve Alperen yarıştıkları için feci halde kaza yapmışlardı. Alperen arabanın içinde sıkışmıştı. Efekan ise kanlar içinde yerde yatıyordu. Efekan ve Alperen'i seviyorsanız kanala abone olup videoyu beğenmeyi sakın unutmayın. Şimdi videomuza geçiyoruz. Bakalım Efekan ve Alperen'e neler olacak.
Olamaz, size durun demiştik ya.
Oğlum Rüstem acayip kaza yaptılar.
Bu ses de ne ya? Hı? Koşun komşular koşun, kaza olmuş.
Ulan sabah sabah ne ses yapıyorsunuz siz? Hı? Kaza almış, koşun koşun.
Alperen, Efekan iyi misiniz, iyi misiniz? Biriniz Efekan'a baksın hemen, ben Alperen'i kurtaracağım. Alperen iyi misin, ses ver, iyi misin?
Hı, çıkaramıyorum, kapı sıkışmış. Alperen iyi misin, ses ver, iyi misin?
Hı, Kerem komiserim bu kapı da açılmıyor, sıkışmış. İtfaiye ekipleri gerekiyor Kerem komiserim.
Kim kaza yapmış, ne olmuş? Ha? Bu yerde yatan fakirin torunu Efekan değil mi? Ah oğlum ah, ne yaptın sen kendine? Ailen şimdi çok üzülecek. Ambulansı, polisi, kim gerekiyorsa arayın hepsini.
Ya arasanız ambulansı, ne bakıyorsunuz? Çocuk ölecek, baksanıza kanlar içinde yerde yatıyor. Ambulans yolda geliyor, dayanın çocuklar, dayanın.
45-40'tan tüm ekiplere olay yerine acil ambulans ve itfaiye gerekli. Zamanımız yok çocuklar, en hızlı şekilde ambulans ve itfaiye gönderin, çocuklar ölecek yoksa.
Ambulans ve itfaiye yola çıktı Kerem komiser, geliyorlar.
Hızlı gelsinler, burası çok karışık.
Açıl ulan kapı, açıl. Alperen ses ver, Alperen iyi misin? Efekan nasıl? Efekan'a baksın biri. Efekan iyi mi?
Kerem komiser, Efekan'ın durumu kritik, yerde kanlar içinde yatıyor. Ambulans ve itfaiye gelmezse çocuklar ölecek.
Ah çocuklar ah, durun dedik size, neden hız yapıyorsunuz, neden?
<coughs> Yardım edin.
Yardım et Kerem komiser, sıkıştım burada.
Hı, Alperen yaşıyor. Alperen kurtaracağız sizi, merak etmeyin, kurtaracağız. Dayanın biraz daha, itfaiye ekipleri geliyor, dayanın çocuklar. Bir daha anons geçin, nerede kaldı bu ambulans ve itfaiye, nerede kaldı?
Hı, hadi hadi çık artık, kapı sıkışmış. Olamaz, kapı sıkışmış, çıkmıyor bu, böyle olmaz. Nerede kaldı bu ambulans ve itfaiye?
45-96'dan tüm ekiplere ambulans ve itfaiye istemiştik. Nerede kaldı bu ambulans ve itfaiye?
Kerem komiser yolda trafik varmış, geliyorlar, yoldalar.
Başlatmayın lan trafiğinize, hızlı gelsinler, hızlı. Hı, ambulans ve itfaiye geldi işte. Gelin gelin, kaza yeri burası. Çıkarın hemen çocukları, çıkarın. Durumlarına bakın, umarım iyilerdir.
Arkadaşlar çıkın buradan, kalabalık yapmayın, ben kapıyı sökeceğim. Nasıl kaza yaptıysa kapı harbiden çok sıkışmış. Tamam tamam açıyorum, az kaldı. Hı işte tamamdır Mahmut, çıkar çocuğu, çıkar hemen oradan.
Tamam abi, gel bakalım ufaklık gel. Biri buraya baksın, çocuğun durumuna bakın.
Hayır ya hayır, inşallah çocuklara hiçbir şey olmaz. Neden hız yaptınız çocuklar? Neden bu hale düştünüz? Neden?
Gel hemen gel, şu çocuğu hemen sedyeye koyup ambulansa götürelim. Durumu çok kritik. Gel hemen ambulansa bırakalım, yoksa ölecek burada kan kaybından. Zaman kaybetmeden hastaneye gidelim. Durumları çok kritik.
Çok kötü kaza yapmışlar, yaşamaları bir mucize. Dozu yükselterek dene, çocuk ölecek yoksa, yükselt dozu hemen, yükselt.
Olamaz, durumları çok kritik, ölüyorlar, ölmek üzereler. Hayır hayır, hiçbir işe yaramıyor. Sanırım ölecekler, durumları hiç iyiye gitmiyor.
Efekan ve Alperen motor ve arabayla hızlı gittikleri için kaza yapmışlardı. İkisi de hayatını kaybetti. Doktorlar tüm müdahalesine rağmen Efekan ve Alperen'i kurtaramadı. Defalarca kez canlandırmayı denediler ama hiçbirisi işe yaramadı. Efekan ve Alperen öldü. Maalesef çocuklar, maalesef hastalar eks oldu. İkisini de kaybettik. Yapacak bir şeyimiz yok. Başımız sağ olsun.
Of ya, çok sıkıldım ben evde oturmaktan. Baldi de beni okuldan kovdu. Ne yapacağım ben şimdi? En iyisi babamdan biraz para alayım da spora gideyim. Dur ya, şimdi aklıma geldi. Benim son model lüks arabam var. Kızlara hava atmaya gideyim ben en iyisi. Ulan 10 numara arabam var var ya, şimdi hatırladım ya. Arabam arabam güzel arabam, gel bakalım buraya, şu arabamın şu güzelliğine bak. Baldi beni okuldan attı da ne oldu, şu arabamın şu güzelliğine bak. Kızlara hava atmaya gideyim ben en iyisi. Hem belki Ayça'yı görürüm, onunla gezebiliriz bu arabayla. Evet evet, çok güzel bir plan bu. Hadi bakalım, zaman kaybetmeden son model şu lüks arabamı çalıştırayım da yola çıkayım o zaman. İşte bu be, işte bu, arabamın güzelliğine bakar mısın? İşte bu kadar ya. Zengin olmak işte böyle bir şey ya. Allah'ım iyi ki zenginim ya, iyi ki zenginim. Baldi'nin beni okuldan attığı çok iyi oldu, çok zengin oldum. Dur dur, Ayça'nın evini oradan geçerken arabayı biraz battırayım da duysun beni. Bu ses ne ya, bu ses ne? Nereden geliyor bu ses böyle? He, Efekan sen miydin?
Hemen abone ol, like at, bu tarz videolar devam etsin. Desteğini göster canım arkadaşım.
He, Ayça ne tesadüf senin evin önünden geçerken seni görmem falan. Bu araba senin mi Efekan? Benim tabii ki kızım, ne sandın, beğendin mi arabamı?
Beğenmez olur muyum? Çok güzel.
İstersen seni de gezdirebilirim, sorun değil.
Çok güzel olurdu ama benim okula gitmem lazım. Okula geç kalacağım.
Ah ulan Baldi, beni okuldan atmasaydın ne güzel Ayça ile okula gelecektim.
Ama istersen okuldan sonra bir şeyler yapabiliriz Efekan.
Çok güzel olur ya Ayça, çok güzel olur. Ben okula geç kalmadan gideyim en iyisi Efekan, biliyorsun Baldi azarlıyor sonra. Tamam tamam, görüşmek üzere, okuldan sonra alacağım seni. Ulan okulum da yok, ne yapacağım ben şimdi, gezeceğim hep böyle ya. Bari trafik kurallarına uyarak gideyim de ceza falan yemeyeyim. En iyisi ben var ya gideyim okulun önüne artistlik yapayım kızlara da Baldi'ye de. Evet evet, bu çok iyi bir fikir.
Arkadaşlar benim acayip tuvaletim geldi ya, ben tuvalete gidiyorum.
Bekle Mahmut ya, bekle, Ayça gelecek, beraber gideriz işte.
Ayşe doğru söylüyor Mahmut, bekle beraber gideriz sınıfa.
Hı, işte bakın Ayça da geliyor.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz, nasılsınız? Size var ya inanılmaz bir haber vereceğim şimdi. Söyle kız, hemen söyle, dinliyoruz.
Evden çıkarken Efekan'la karşılaştım. Ve Efekan beni okuldan sonra alacağını söyledi lüks arabasıyla.
Ne diyorsun sen ya, bu muhteşem bir haber. Evet Ayşe evet, bu muhteşem bir haber. Efekan'ı bekliyorum ben de.
Ayça bu harika bir haber. Sen de Efekan'dan hoşlanıyordun zaten.
Arkadaşlar iyi güzel de benim tuvaletim geldi ya, ben tuvalete gidiyorum, yeter artık, tutamayacağım.
Ya bunun tuvaleti varsa neden bekliyor ki bizi? <laughs> Sorma ya sorma, sen geleceksin diye beklettik onu da. <laughs> Hadi kızlar hadi sınıfa gidelim, yoksa Baldi bize sıfır
Konuştuklarınızın hepsini duydum kızlar. Ulan Efekan, Ayça'yı benden alabileceğini mi sanıyorsun? Sana gününü göstereceğim ben. Göstereceğim sana gününü Efekan, göstereceğim. Hemen gidip Baldi'ye haber vereyim.
Ulan dosyalarım nerede lan benim? Dosyalarım nerede?
Baldi öğretmenim, izninizle size bir maruzatım olacak.
Başlatma olan maruzatına, dosyalarım yok lan, dosyalarım yok.
Baldi öğretmenim çok önemli ya. Efekan Ayça'ya aşıkmış.
Ne? Ayşe'ye mi aşkmış? Ulan demedim mi lan ben bu okulda aşk meşk olmayacak diye demedim mi lan? O Efekan'ı bulun bana getirin hemen.
Az sonra gelecekmiş Baldi öğretmenim okula. Ayça'yı lüks arabasıyla okuldan almaya gelecekmiş.
Gelsin bakalım gelsin, göstereceğim lan ona gününü. Okulda aşk meşk yaşamak neymiş göstereceğim ona. Sana da sıfır vermeden defol ulan buradan, defol hemen buradan, sucuk kafalı defol.
Ulan sabahtan beri arabayla geziyorum, sıkıldım artık arabayla gezmekten. Ayça'nın okulda bitmiştir, gideyim de alayım Ayça'yı okuldan. Bekle Ayça'cığım, geliyorum sevgilim, okuldan alıp seninle çok güzel bir gün geçireceğiz. Arabayı tam okulun önüne koyayım da kıskansınlar beni. İşte işte geldim, hadi Ayça neredesin? Arabayı şöyle koyayım da hepsi görsün arabamı. Ayça'cığım neredesin ya? Hadi seni bekliyorum dışarıda, çık artık şu okuldan, bitmedi mi bu okul daha ya?
Aa, Efekan da gelmiş lüks arabasıyla. Allah'ım çok havalı bu çocuk ya. Efekancığım hoş geldin canım.
Hoş bulduk kızım, hoş bulduk. Hadi atla da gidelim arabamla.
Tamam tamam hadi gidelim, sinemaya mı gideceğiz?
Sen nereye istersen oraya gidelim kızım, bana var ya hiç fark etmez.
O zaman arabanla biraz gezelim, sonra sinemaya gideriz, olur mu?
Tamamdır Ayça'cığım, o zaman atla arabama da gidelim buradan.
Baldi öğretmenim bir şey yapın ya, bir şey yapın, görmüyor musunuz? Aşk yaşıyorlar okulda, bir şey yapsanıza Baldi öğretmenim.
Ulan Efekan, ulan Efekan gel ulan buraya gel. Aşk yaşanmayacak demedim mi ulan ben?
Bu Baldi'nin sesi. Ayça atla hemen, atla hadi gidiyoruz buradan. Ayça'cığım sıkı tutun, uçuşa geçiyoruz.
Baldi öğretmenim koşun koşun, gidiyor Ayça, koşun.
Ulan Efekan gel ulan buraya, gel ulan buraya Efekan, hiçbir yere kaçamazsın, gel lan.
Çok eğlenceli bu araba, çok eğlenceli. Ayça, Baldi hala peşimizde mi? Gelin lan buraya, gelin, benden kaçamazsınız, gelin lan buraya. <laughs> Şu Baldi'ye bak ya, bizi yakalayabileceğini sanıyor Ayça'cığım. Gelin Baldi öğretmenim gelin, belki yakalarsınız bizi rüyanızda.
Bekle ulan sen Efekan, bekle. Ayça'yı sana bırakmayacağım, Ayça'yı ben seviyorum.
Araban var diye Ayça'yı benim elimden alabileceğini sanıyorsun ama yanılıyorsun. Ayça benim sevgilim. Neredeysiniz bulacağım sizi Efekan ve sana gününü göstereceğim. Seni öldüreceğim Efekan, bekle sen. Demek Ayça'yı benim elimden almaya çalışırsın. Artık sen benim kardeşim falan değilsin Efekan. Sana gününü göstereceğim. Ayça'cığım nasıl kurtulduk ama şu Baldi'den, acayip eğlendim var ya.
Sorma ya sorma, ben de çok eğlendim gerçekten.
Ayça'cığım bir şeyler içmez misin? Ne ısmarlayayım sana?
Ben bir cappuccino bir de tatlı yemek istiyorum.
Hesabı o zaman sen ödersin değil mi Ayça'cığım, yoksa ben batarım.
Ay ne kadar komik gıcık şey seni.
Şaka yapıyorum ya, şaka yapıyorum, kızma hemen.
Efekan sana bir şey söyleyeceğim. Ali seni rahat bırakmayacak biliyorsun değil mi?
Sen hiç merak etme kızım, Ali bana hiçbir şey yapamaz.
Ya Efekan, ben oturmaktan sıkıldım. Parkta yürüyelim mi biraz?
Tamam tamam olur, hadi gel yürüyelim.
Efekan, hadi sinemaya gidelim.
Korku filmine gidelim mi? Ben korkmam ama sen korkar mısın bilmiyorum.
Ya ben korku filmlerinden çok korkarım.
Bulacağım ulan sizi, bulacağım. Nereye gittiyseniz bulacağım sizi. Korkmana gerek yok kızım, saçmalama ya, ben yanındayım, sarılırsın bana.
Tamam tamam, sen yanımdaysan gidelim. He? Ali mi oradaki?
Evet evet Ali, baksana bize bakıyor.
Efekan boş ver lütfen, gidelim hadi.
Durun bakalım, durun, nereye gidiyorsunuz? Durun dedim size. Şuna bak ya, durun falan diyor bir de, bak döveceğim ben bu Ali'yi en sonunda.
Ya boş ver Efekan, boş ver, gidelim hadi, bakma sen bu Ali'ye.
Ulan korkak Efekan, dur dedim sana, dur kaçma. Senden mi korkacağım ulan, ne saçmalıyorsun sen? Kaçacak hiçbir yeriniz kalmadı ulan, öldüreceğim sizi. Silahımı alayım şuradan hemen. Ne? Silah mı? Kaç Ayça kaç, sakın arkana bile bakmadan kaç, öldürecek bizi.
Olamaz olamaz, kaçın beyler, mutant Kazım peşimizde. Kerem komiserim hızlı olun yoksa bu yaratık bizi yakalayıp yiyecek.
Buraya gelin, benden kimse kaçamaz, hepinizi teker teker yiyeceğim.
Mutant Kazım gelme lütfen, gelme, bırak peşimizi, biz sana bir şey yapmadık, bırak lütfen peşimizi. Kerem komiser burada ev var, hemen buraya sığınalım yoksa bu yaratık bizi yiyecek, koşun koşun.
İşte şimdi elime düştünüz, burası benim kendi evim. <laughs>
Olamaz olamaz, nereye geldik, yolun sonuna geldik arkadaşlar, kaçın kaçın, kurtarın kendinizi.
Kerem komiser, sen benim aileme zarar verdin, seni yiyeceğim, senin işini bitireceğim.
Hey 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 kötü yaratık, sakin ol, Kerem komisere zarar falan veremezsin, Kerem komiser bizim korumamız altında. Ya mağarada mı Kazım, görmüyor musun, ben bebek oldum. Kötü bakıcı bana iksir içirdi, mutant Kazım beni bebek yaptı, ben artık polis falan değilim yani, bana zarar vermene gerek yok.
Kötü Joker benim en yakın arkadaşımdı Kerem komiser, sen onu öldürdün. Ben de elimdeki sopayla senin kafana kafana vuracağım şimdi. <laughs>
Oha be arkadaşım, cani misin? Senin elindeki sopa zaten 100 kilo, manyak mısın nesin oğlum, bırak peşimizi.
İlk önce arkadaşlarını öldüreceğim, sonra sana işkence yapacağım Kerem komiser.
Hayır Kazım hayır, lütfen arkadaşlarıma zarar falan verme. Korumalar dikkat edin, Kazım size saldırmaya hazırlanıyor, dikkat edin. Bak mutant Kazım, seninle bir anlaşma imzalayabiliriz. Bize zarar verme, ben de sana şehirden bir ev verelim, bizimle beraber yaşarsın. Artık insanların içinde yaşayabilirsin mutant Kazım.
Hı? İnsanların içinde mi yaşayacağım? Bu çok güzel bir fikir. Mağara adamı Kazım bunu beğendi. Ama yine de senin bu arkadaşlarını öldüreceğim Kerem komiser.
Kerem komiserim sakin olun, siz bizim korumamız altındasınız. Ulan uzak dur yoksa zor kullanmak zorunda kalacağım mağara adamı, duydun mu beni?
<laughs> Benden günah gitti.
Kerem komiserim, Kerem komiserim dikkatli olun, bu yaratık bize saldırmaya hazırlanıyor, dikkatli olun, köşede bekleyin bizi. Çocuklar çocuklar dikkatli olun lütfen, mutant Kazım sakin ol, sakin ol.
Siz beni çok sinirlendirdiniz. Sizin hepinizi teker teker öldüreceğim. Önce korumalarından başlayacağım. Gelin buraya pislik korumalar. Bana sataşmanın bedelini ödeteceğim size. Kimse benimle dalga geçemez mağara adamıyım diye. Ha, ha.
Aa, olamaz. Ne kadar güçlü bu mağara adamı. Resmen tek yumrukta ikimizi de yere serdi. Kerem komiser, biz öleceğiz galiba. Kendine çok dikkat et. Kendini koru Kerem komiser. Kaç hemen buradan, seni koruyamadık. Mehmet, Kerem komiserimizi koruyamadık. Kötü yaratığı öldüremedik.
Lan Kazım, ne yaptın lan arkadaşlarıma, ne yaptın lan sen arkadaşlarıma, ne hale getirdin? Tek yumrukta ikisini de yere serdin. Oğlum ne yapıyorsun sen, manyak mısın lan?
Sana arkadaşlarını öldüreceğimi söylemiştim Kerem komiser. Gördün mü bak, yaptığını beğendin mi?
Ulan Kazım bak sana şehirden ev vereceğim dedin. Neden arkadaşlarımı öldürdün ya? Neden sana şehirden ev verecektim? Sana güzel bir araba verecektim. Güzel bir ev verecektim sana. Ama sen ne yaptın? Benim arkadaşlarıma zarar verdin. Oğlum senin işin bitti. Seni asla affetmeyeceğim. Mehmet, Hamza iyi misiniz çocuklar, iyi misiniz?
Onlar artık sana cevap veremez Kerem komiser. İkisi de derin bir uykuya daldı.
Bak mağara adamı Kazım, beni serbest bırak oğlum, benim ailem var lan, benim çocuklarım var, beni serbest bırak lan, bırak peşimi, bırak peşimi.
Benim de çocuklarım vardı Kerem komiser. Sen beni çocuklarımdan ayırdın. Çocuklarımı başka bir yere gönderdim senin yüzünden. Çünkü senin korumaların benim çocuklarıma saldırıyordu. Benim oğlum mağaracanı saldıran birisi de işte bu gözlüklüydü. Ona da haddini bildirdim. Kimse benim oğluma zarar falan veremez. Şimdi senle şehire gideceğiz. Bana şehirden güzel bir ev vereceksin, güzel bir araba vereceksin, karnımı doyuracaksın. Yoksa şehirdeki bütün insanları yerim, şehrinizi darma duman ederim.
Of mağara adamı Kazım ya, sen var ya çok zor birisin. Ben sana şehirde nasıl bakacağım oğlum, nasıl bakayım? İnsanlar senden korkar, dışarıya çıkmaya korkar. Şehrimizden git Kazımcan, bıktık senden.
Ya arkadaşların gibi seni de öldürürüm ya da beraber şehre gideriz, yaşamana izin veririm Kerem komiser.
Beni bekleyen ailem var, çocuklarım var, burada ölemem. Lütfen beni öldürme lütfen. Tamam tamam, beraber şehre gidelim ama sonra beni bırakacaksın, tamam mı? Söz verdin, sonra sen yoluna gideceksin, ben yoluma gideceğim.
Benim keyfimin kahyası nasıl isterse Kerem komiser, şimdilik seni tutacağım, götüreceğim mağarama. Hayır hayır, önce seni şehire götüreceğim. Eğer bana güzel bir yemek yedirmezsen, güzel bir ev vermezsen hı? Seni var ya çok kötü yaparım. Gel buraya Kerem komiser, gel. Sözümden çıkarsan, eğer sözünü tutmazsan seni ve aileni öldürürüm. Hı? Gel bakalım buraya, gidiyoruz beraber şehri gezelim. Yürü bakalım Kerem komiser, benimle geliyorsun. Eğer benim sözümden çıkarsan seni çok kötü yaparım. Duydun mu beni Kerem komiser?
Ya bak mağara adamı Kazımcan, tamam tamam beni dinle ya, kulağımın dibinde bağırıp durma, kulağımı çınlattın ya, bağırma artık, yeter yeter. Bak sözümden çıkmayacağım lan, dur bağırma, dinle beni, dinle biraz.
Artık benim de yeni bir evim var, yeni bir hayatım, yeni bir arabam var. Mağaracanı da okula yazdıracağım. Artık şehirde insanlarla birlikte yaşayacağım. Mağaracan bak insanları tehlike... Bir de.
Mağaracan bak insanları tehlikeye atamam oğlum, insanlara sataşmak falan yok, duydun mu beni? İnsanlara zarar falan vermeyeceksin.
Bak Kerem komiser, benim adım Mağaracan, ben kimseye zarar vermedim ama şu an sana zarar vereceğim. He? Benimle bir daha sakın dalga geçme, duydun mu?
Aa kafam ya Mağaracan, ne yapıyorsun? Niye benim kafamı yere vurdun ya? Dur artık, dur, sözünde dur. Beni bırakacaktın, sözünde dur Mağaracan.
Seni bırakacağımı söylemiştim değil mi Kerem komiser? Tamam tamam, sen beni şehre getirdin, ben de sözümde vuruyorum. Artık gidebilirsin Kerem komiser, özgürsün. Ben de gidip biraz karnımı doyurayım, şehirdeki insanlarla kaynaşayım.
Of of, ne yapacağım ben? Ben bir daha asla polis olamam. Mağara adamını şehre aldım resmen.
Vay canına, şu şehrin büyüklüğüne bakar mısın? Ne kadar da büyük bir şehir burası. Ben bu şehre hayran kaldım resmen. Dur dur, şu ağaçları kırayım da karnımı doyurayım. Böyle olmaz, şehre biraz zarar vereyim, şu bankı kırayım hemen. He, burnuma mis gibi yemek kokusu geliyor. Nereden geliyor bu? Sanırım bu restorantan geliyor. Hemen bu restoranta girmem lazım. Benim karnım aç uga muga. Ben mağaradan gelmişim. Karnım acayip aç.
Ben bir Noel babayım, kabadayıyım. Hediyemi beğenmeyeni şamarlarım. Hey, ben bir Noel babayım, ocak başıyım. Yemeğimi yemeyeni şamarlarım. Hey.
Hı? Ulan sen ne diyorsun? Karnım aç diyorum sana. Hı? Urfa dürüm mü lan bu? Ulan salak salak ses çıkarma, karnımı doyur hemen. Bak acayip sinirlenmeye başladım. Hı? Yoksa bu dükkanı darma duman ederim, duydun mu beni?
Ben bir Noel babayım, meyve toplarım. Müşterilerimin karnı acıkınca ısmarlarım. Hey!
Ulan ne diyorsun sen? Darma duman ederim bu dükkanı. Lan bana yemek getir. Ulan böyle olmaz, seni dışarıda bekliyorum. Seninle teke tek çıkacağım ulan, duydun mu beni? Demek mağara adamıyım diye benimle dalga geçersin he. Dışarıda bekliyorum seni. Seni döveceğim, sonra buradaki Urfa kebabı yiyeceğim. Karnım acayip acıktı, ne kadar da güzel gözüküyor.
Ben bir Noel babayım, kabadayıyım. Mağaradan çıkan adamla kavga etmem, sadece kaçarım. Hey lay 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 lay.
Lan sus lan, sus artık lan, kulağım ağrıdı, gel lan buraya, öldüreceğim seni, gel buraya.
Lay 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 lay. Hey lay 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 lay.
Lan burası nasıl bir şehir? Karnım acayip acıktı. Ulan hemen yemek yemem lazım. Ha? Burası da neresi? Burası bir restorana benziyor. Hı? Hayatımda ilk defa görüyorum. Bu da ne? Bu bir kapı. Acaba burada kimse var mı? Üst kata çıkıp bakayım bir. Ha? İçeriden sesler geliyor. Sanırım burada birileri var. Ha? Anneciğim bu ne kalabalık, bu ne kalabalık. Ne oluyor lan burada, ne oluyor?
Wow, o da ne dersimize bir mağara adamı geldi. Çocukları görüyor musunuz? Mağara adamı işte. Ulan harbiden orangutana benziyorsun. Şunun şu tipine bakın arkadaşlar. Saçı sakalı birbirine karışmış, tam bir mağara adamı.
Hele şunun dişlerine bakıverin arkadaşlar, ne kadar da çirkin. Gördünüz mü arkadaşlar? Eğer ki dişlerinizi fırçalamazsanız mağara adamı gibi iğrenç olabilirsiniz. Baldi öğretmenim, alın şu mağara adamını başımdan ya. Baksanıza ne kadar da korkunç gözüküyor. Gitme başımdan, git, hoş. Efekan kardeşim, manyak mısın ya? Adamın balyozu tam yanımda. Kızdırma yoksa bana balyozuyla vuracak şimdi.